O benim milletimin yıldızıdır parlayacak. O benimdir o benim milletimindir ancak. Çatma. Kurban olayım çehrini ey Nazlı Hilal. Kahraman ırkıma bir gül. Ne bu şiddet bu tenel. Sana olmaz filan kanlarımız sonra helal. Hakkıdır. Hakka taban milletimin Dönmüş sel gibiyim Ben gibi çiğnet Aşarım Yırtarım dağları Enginlere sığmam Taşarım Kalbimden sarmış da, Çelik zırhlı duvar Benim iman dolu göğsüm gibi Serhaddim var Unutsun Korkma Nasıl böyle bir iman bu var Medeniyet dediğim Tek dışında olmuş gibi var Arkadaş Hayasızca hayasız yakın. Doğacaktır sana vaat ettiği günler hakkın. Kim bilir? Belki yarın. Belki yarın da Bastığın yerleri toprak diyerek geçme. Tanı. Düşün altındaki binlerce kefensizce tanı. Sen şehit olsun. İncitme. Yazıktır atını. Verme. Dünyaları alsan da bu cennet vatanı. Kim bu cennet vatanın uğruna olmaz ki feda? Şu veda kıracak toprağı sıksan şu veda. Canı, cananı, bütün varını alsın da, da Etmesin tek vatanından beni dünyada cıda. Ruhumun sende ilahi, şudur ancak elleri. Değmesin Mahmud'imin göğsüne, numan üstünde benim dinlemeleri ölür. <laughs>